Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir günlük vlog çekiyoruz. Evet, yanımda arkadaşım var Gökçe. Merhaba arkadaşlar. O zaman videomuza geçelim. Öncelikle arkadaşlar biz kalkınca kahvaltı ediyoruz. Evet, şimdi kahvaltı hazırlayacağız. Hazırlayalım bakalım. Ne istersin? Ay gece oldu. Ne istersin? Bana her şey uyar. En çok yumurta çekiyor canım. Tamam, yumurta yapalım. Evet, şuradan alalım yumurtaları. Ben yumurta yiyeceğim. Evet. Evet, tavaya kıralım yumurtaları. Şuradan tavayı ısıtalım. Kırdık. Evet, bunları ısınmaya bekleyin. O sırada çay ister misin? Olur. Evet, şuradan çay alalım. Bu da ısınsın şurada. Şöyle. Hangi bardakta içersin? Normal bardak yani. Tamam. Şöyle çay bardağını da vereceğim. Evet, benim zaten kendime özgün bir kupam var. Ben de bununla içiyorum. Evet, çay da ısındı. Bunları demleyelim. Tamam. Yumurtalar da oldu. Tabakları koyalım şöyle. Evet, çaylıyı da şöyle koyalım. Bu senin çayın. Şöyle bırakayım. Bu da benim. Evet, şimdi yumurtaları koyalım. Tavayı kapayalım. Kapayalım. Sonra bunları koyalım. Evet. Koyduk. Şimdi şunu da şöyle koyalım. Şurada kalsın. Bunu gene aynı yerine koyalım. Evet. O zaman bize afiyet olsun. Sana da, sana da. O zaman biz yemeklerimizi yiyip gelelim. Evet. Yemeklerimizi yedik. Evet, ben de yedim. Hatta ben çayımı da içtim. Bu 2 saattir yudum yudum içiyor. Bitiremedi daha çayını arkadaşlar. Ne yapayım, çok güzel. Bir daha alırsın. Üf, tamam dur. Bitti zaten. Neyse, şunu şöyle makineye koyalım. Şunu da koyalım. Bunları da sonra atarız. Evet, şimdi ellerimizi yıkayacağız. Bunlar ne? Boş ver, çocukların yani şeylerin, kardeşlerimin beslenmeleri diyeyim. Şuraya koyalım da. Evet, gel geçelim. Evet arkadaşlar, lavaboya gidiyoruz şimdi. Evet arkadaşlar, lavaboya gidiyoruz.
Geldik. Bu arada bunu çaktırmayın. Yokmuş gibi düşünün. Evet. Şimdi ellerimizi yıkayalım. Evet, yıkadım. Sileyim de. Ben yıkayayım. Evet. Sildim. Şimdi arkadaşlar maske yapacağız. Maske yapmadan önce de krem süreceğiz. Evet. Evet, sürmeye başlayalım şöyle. Sen de sür. Tamam. Evet, şimdi maskeleri alıp geliyoruz. <clears throat> Evet arkadaşlar, maskeleri aldık. Evet, takalım. Şunu şuraya koyayım da. Evet, ben de takayım. Şimdi arkadaşlar bu biraz beklesin, sonra şu elimde gördüğünüz bundan şey yapacağız. Bundan şey yapacağız işte, süreceğiz bunda. Ovalayacağız yani. Ne deniyor işte bilmiyorum da tam. Neyse. Evet, şimdi maskelerin şey olmasına beklerken biz de film izleyelim bari. Tamam. Evet, aşağı inelim. Burada da izleyebiliriz. Burada şey yok ya. Bilgisayar yok ya. O yüzden burada çok iyi izleyemeyiz. Niye, bilgisayardan daha mı iyi izleniyor? Evet ya, bu televizyon biraz bozuk gibi. Tamam neyse inelim. O zaman birinci katta görüşürüz. Görüşürüz. Şimdi film izlemeye gidiyoruz. Burada bilgisayar var. İşte buradan izleyeceğiz. Ne izleyelim? Korku filmi mi? Animasyon mu yani? Anime mi? Ne izleyelim? Ya sen bilirsin ya. Benim için en çok yani ben korku filmlerini daha çok seviyorum ya. Tamam, izleyelim o zaman. Evet. Açıyorum. Açarken ben de bir kahve mi demlesem? Tamam, demle. Ben demleyeyim istiyorsan. Yok yok, ben demlerim. Biliyorum zaten mutfağı. Evet, tamam, ben de o sırada film açayım. Evet, şuradan. Bir dakika. Ben az önce kafe mi dedim? Bir dakika bir dakika. Sen az önce kafe mi dedin? Yanlış demişim. Neyse popcorn versen bize en iyisi. İçecek içmeyelim. Daha az önce içtik. Tamam.
Evet, şuradan vereyim. Evet, popcorn'ı getirdim. Al bakayım. Al bakayım. Teşekkürler. Rica ederim. Ay. O zaman izlemeye başlayalım. Bu neydi be? Bilmiyorum. Çok değişik. Canavar desem değil. Zombi <laughs> desem de değil ama bir şey neyse. Bunlar 1,5 saat izlerler arkadaşlar. Ay ben çok yoruldum. Ben de. Neyse hadi maskelerimizi çıkartalım artık. Evet. Burada çıkartalım mı? Tamam, burada çıkartalım. Çıkartalım. Şimdi şöyle çıkartalım. Seninkini de şöyle koyalım bunları. Şöyle. Evet, şuradan krem sürelim. Sen de sür. Sonra şuradaki kremi süreceğiz. Bu da el için. Ay alamadım. Şöyle sen de sür. Evet. Şöyle şunu da sürelim. Tamam, ben bir pembe süreceğim. Evet, bunu da sürdükten sonra dişlerimizi fırçalayalım. Evet, fırçalayalım. Diş macunu burada. Şöyle şunu da sürelim. Evet, ben fırçaladım. Ben de fırçaladım. Evet. Şimdi arkadaşlar biraz oyuncak, ay oyuncak diyorum ya. Biraz dışarı çıkalım mı? Olur. Hava almış oluruz hem. Ben evet. Evet, dur bekle, kapının anahtarını alayım. Hangisiydi? Hangisiydi ya? Kanka ikisi de kapının anahtarı zaten. Ha. <laughs> Neyse. Bu ikisi de zaten onun için. Yani neyse. Açıyorum evet. Çık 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 çık. Evet, açıldı. Gel.
Burası çok güzel. Yupi yupi. Ben zıplayacağım. Tamam. Zıplayalım. Yupi yupi. Arkadaşlar bunlar biraz oynar sonra bayağı akşam olur. Yani akşam olur. Kanka akşam olmuş. Efendim duyamıyorum seni. Çok güzel bura. Yuppi. İn bir. Tamam dur bekle. Yuppi. Kanka akşam olmuş. Ne? Akşam olmuş. Biraz annemler döner eve. Ne? O zaman çabucak şey yapmamız lazım. Eve girip uyumamız lazım. Evet. Dur kapıyı da kilitleyelim. Çıkın çıkın. Evet kilitlendi zaten. Evet. Bu arada bunu söylemeyi unuttum. Bugün Gökçeler bizde kalacak. Evet. Neyse hadi ikinci kata giderler. Evet arkadaşlar şimdi havuzun elektriklerini kapayacağım. Ay. Kapayıp gelir. Evet kapadım. Şu ışıkları da kapayalım. Bunu da kapayalım. Evet. Şunun ışığı da. Işığını da kapayalım. Zaten bunun ışığı yanmıyormuş. Neyse. Evet. Geçelim içeriye doğru. Hadi uyuyalım. Kanka ben burada uyuyorum. Haberin olsun. Tamam ben de My Melody'de uyuyayım. Bu arada normalde burası şeylerin kuzenlerim diyecektim ya. Kardeşlerimin yatakları ama biz de yani biz uyuyacak. Çünkü kardeşlerim annemle birlikte. Onlar da birazdan gelecek. Evet. Neyse uyuyalım hadi. Tamam uyuyalım. İyi geceler kanka. Yani Gökçe. Sana da iyi geceler kanka. Yani Ece. Arkadaşlar bu videomuz böyleydi. Bir gününü geçirdiler ve de yani böyle video oldu. Sevdiyseniz like atmayı, abone olmayı ve tintine basmayı yani bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok ama çok seviyorum. Kendinize çok ama çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.